Şuraya şöyle ikiz bir yatak.
Geçin yavrum yerinize, geçin yerinize, geçin.
Nasıl olur? Çok iyi yani.
Allah Allah, otur yavrum yerine. Bu ne laubalilik ya, bu ne laubalilik. Evet çocuklar, hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Dersimiz fizik. Evet, hemen yazın çocuklar. Kuvvet eşittir ağırlık ça...
Aa, ay inanmıyorum, geç kaldım. Hocam ne olur baştan başlayın, ne olur yalvarıyorum.
Yok yavrum, ben daha iki kelime ettim. Çok geç kalmadın.
Ne? İki kelime mi? Ay hocam ben sizin dersinizde tek bir kelime bile kaçırmam. Ne olur tekrar edin, yalvarırım, yalvarırım.
Ne olmuş Tuğçe'ye?
Tuğçe, geç bakayım yerine.
Delirmiş.
Arkadaşından alırsın notlarını. Beni ta en başa döndürme şimdi. Kafamı karıştırma benim ya.
Neydi neydi neydi? İki kelime. Söyle bakayım, hemen yazmam lazım.
Bak şimdi Tuğçe'cim. E, kuvvet eşittir dedi, orada kaldık.
Tamam.
Tuğçe yanıma gelmeyecek misin?
Olmaz. Ben seni biliyorum Selim. Sen hiç derse ilgilenmiyorsun. Beni lafa tutup konsantrasyonumu bozarsın.
Tuğçe sen iyi misin?
Ay sussana Berna, değerli ders vaktimizden çalıyorsun. Hocam lütfen devam eder misiniz? Derste kaybettiğimiz her bir dakika çöpe atılan milli servetimiz. <laughs>
Evet. Nerede kalmıştık? Kuvvet eşittir ağırlık çarpı ivme demiştik değil mi çocuklar?
Ne? Demiş miydik? Demiş miydik? Niye benim ders notlarımda yok? Ay inanmıyorum, fizikten yine kalacağım. <gasps> Lütfen bana söyle, yazmam lazım, tamamlamam lazım Ayşegül.
Tamam. Bak bak burada.
Oh, tamam.
V eşittir.
Bir bölü iki m kare. <laughs>
Aferin sana.
Aferin.
<laughs> Çocuklar ilk defa bir dersi tam saatinde bitirdim. Ha bu arada bir dakika kalkmayın çocuklar ama haftaya fizikten yazılı var ona göre. Sonra ben duymadım, ben bilmiyordum, ben çalışamadım yok.
Ne? Fizikten yazılı mı var? Ay benim hemen gidip ders çalışmam lazım. Ay.
E hani Tuğçe birlikte gidip kivi yiyecektik?
Ay aman, işin gücün dalga geçmek Selim. Haftaya sınav var, duymadın galiba. Ne kivisi? Of ya, bir de bundan sonraki ders tarihi sınavı var. Onu da tekrar etmem lazım.
Ne olmuş ya? Tuğçe?
Ay tarih ya da fizikle ilgili değilse hiç konuşma Berna. Sana ayıracak bir dakikan bile yok. Bak teneffüsün bir dakikası bile gitti. Üf!
Eyvah eyvah, kaybettik Tuğçe'yi Rezzan, inanamıyorum.
Doğru söylüyorsun. Ben çok inek öğrenci gördüm ama böylesini görmedim. Of!
Of evet ya.
Ah Selim, inan çok üzüldüm. Ay şimdi kim senin saçlarını tarayıp böyle altına puf koyacak? E, ama eğer istersen ben...
Aman boş ver Ayşegül. Salla gitsin. Ben gerçekten çok rahatım. Cenk, Murat hadi top oynayalım.
Ee, bir dahaki ders yazılı var.
Aman iyi çalışın. Ben gidiyorum.
Abi ne oldu bu çocuğa ya?
Yok, Tuğçe'den kurtulmak çözüm değil.
Abi ne bileyim ben ya.
Benim mutlaka o tarçınlı Adana'yı Selim'e yedirmem lazım.
Yok mu sende tarih?
Fizik var haftaya da.
Ama nasıl?
Abi inan her yere baktım.
Beyler, bu ders bitiminde ikinizin de istifasını masamda göreceğim ona göre.
Abi ne yapacağız ya?
Ay neyse yetiştim. Ay sınavın beş saniyesini kaçırsam aklımı kaçırırdım.
Tuğçe sen zaten aklını kaçırdın.
Ay ben seninle konuşmam. Çünkü sen tembel bir insansın.
Hı?
Bu sınıfta muhatap olacağım tek bir insan var, o da Ayşegül. Çünkü ders notlarını eksiksiz bir o tutuyor.
Ne diyor ya?
Ya ben Selim'i sihir yapıp geri kazanayım dedim. Onun yerine Tuğçe'yi kazandım. Vallahi ondan daha korkunç bir şey düşünemiyorum.
Ayşegül Selim sınava da gelmeyecek herhalde. Ay hiçbir şey sallamaz oldu.
Evet.
Ay hocam nerede kaldınız? Sınav süresinden paha biçilmez bir iki dakika kaybettik. Bunun faturasını kim ödeyecek?
Üzülme Tuğçe, hiçbir fatura ödemeyeceksiniz. Çünkü sınav yine iptal.
Ne? Ne? Hayır olamaz. Bunu bana ve Ayşegül'e yapamazsınız. Bu sınavı iptal edemezsiniz. Ay sen de kalksana tepin benimle Ayşegül. Bu verdiğim hukuk savaşında bana destek ol. Hadi hep beraber. Sınav olma hakkımız engellenemez. Sınav olma hakkımız engellenemez. Hadi arkadaşlar.
Of ya. Bütün bunların sorumlusu benim. Tuğçe'nin inek olması, Selim'in hiçbir şey sallamaması. Ben bu sihirli güçlerimi hiç düzgün bir şekilde kullanamayacak mıyım? Acaba o şifreyi hiç çözmemeli miydim? Şimdi daha mı mutlu olurdum?
Ee nasıl geçti sınav?
İptal oldu.
Bana uyar.
Ya Selim ne yapıyorsun sen?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ya niye derse girmedin?
Ya boş ver. Kim sallar dersi Hulki Hoca çak çak çak.
Ya Selim sen dünden beri çok değiştin, farkında mısın?
Farkındayım.
Ya ben yine o eski haline dönmeni istiyorum. O eski Selim'i istiyorum.
Niye?
Çünkü... Çünkü ben eski Selim'i seviyorum. Ya...
Bana ne?
Ay bak gördün mü? Kontrol ettim, senin ders notlarında benim ders notlarım arasında tam bir kelime iki noktalama işareti farkı var.
Hmm.
Ya bence hemen Hulki Hoca'ya gidip soralım hangisi doğru. Sınavda tam oradan soru çıkabilir. Ya Ayşegül sen niye süt içiyorsun? Süt insanların uykusunu getirir. Oysa ki bizim ders çalışmamız için hiç uyumamamız lazım.
Ya öyle deme Tuğçe. Ee, bilim adamları kanıtlamışlar. Ee, ders çalışırken içilen süt... Ee, şey... <laughs> formülleri akılda tutma yeteneğini arttırıyormuş. Ya.
Ya Ayşegül üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım.
Aa, ay inanmıyorum, bu ne? Aa, aa. Bu ne? İnanmıyorum. Ben seninle ne zaman aynı sıraya oturdum?
Yarım saat önce.
Ne?
<laughs> Hatta bundan önce tarih dersinde de oturdun.
Ne?
Ondan önce de fizik dersinde.
Ay ne? Ben seninle aynı sıraya. Ay inanmıyorum, hiç kimse gördü mü?
Evet, bütün sınıf.
Ay hayır, olamaz. Bu bir kabus olmalı. Kızlar çimdikleyin beni, çimdikleyin.
Onlar yok, dur dur ben çimdikliyim.
Aa bırak. Hayır olamaz. Ya bu olamaz.
Aferin. Sınav kağıdı çalarız. Müdüre kafa tutarız. E, ortamı gereriz. Ama hijyenden ödün vermeyiz kardeşim. Toplayın, tek kırıntı kalmasın.
Toygar Bey.
Tuğçe Hanım.
Hani müdür Dilaver Ayşegül'ün sırasında sınav kağıdını bulacaktı da Ayşegül okuldan attırılacaktı? Hala dolanıyor ortalıklarda.
Şey, bizim Fethi ile Naci sınav kağıdını çalınca Ayşegül'ün sırasının altına koyacaklardı. E, başkası aldı, başka yere koydu herhalde. Tüh.
Ay, kim bu ya? Kim planımızı sürekli mahveden? Toygar Bey, bu işin sorumlusunu bulun ve cezalandırın lütfen. Sonra da Ayşegül'ü okuldan attırmak için yeni planlar planlayalım. Eh hadi kızlar. Erkek arkadaşım, sevgilim, biricik Selim beni özlemiş. <laughs> Gidip ona birazcık daha meyve soyalım biraz. <laughs> Bu arada Toygar Bey, Ayşegül'ü kurtaranı bulup cezalandırın lütfen. Hadi kızlar gidelim. <laughs>
Beyler, kendime ne ceza versem acaba? <laughs> Gevşeme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.